Selamun aleyküm. Rabbim bak bunlar da senin kulların, ben de senin kulunum. Ama bu kullar, bu kulun yüreğini acıttı, süt almıyorlar benden, açlığa mahkum ediyorlar beni. Gerisini sen düşün.
Ramiz Efendi!
Aa, Stefan Efendi, dur, süt verim sana, süt.
Ramiz Efendi! Hay. Ramiz kardeşim. Süt istemem.
Ha, ne istiyorsan?
İstemem Ramiz kardeş. Paraya ihtiyacım. Zor durumdayım. Yüklü ödemem var Ramiz kardeş.
Ödemem mi var?
Evet. Bilirsin ya, düğünden önce senin karın Fatma dükkana geldi. Bir sürü mal aldı.
Bileyim, bileyim.
Evet aldı ama hepsini deftere yazdırdı.
Borç defterine.
Evet.
Onu da bileyim. Ben onun bir kısmını ödedim sana.
Ramiz kardeş ödedi. 65 akçanın bir akçasını ödedi. Ya gerisi?
Düğünden yere çıktım. Elim bir bollaşsın. İlk ödeyeceğim senin borcunu Stefan Efendi, söz.
Bu konu hakkında benim adımı gizli kalacak konusunda söz vermiştiniz kumandan.
Merak etme Petrus. Kimse bilmiyor.
Sağ olun kumandan.
Hop durun beyler, nereye böyle tüfeklerle?
Onlar benimle beraber.
Abdül Bey.
Seninle görülecek hesabımız var komutan. Sizi nereden tanıyorum?
Babanızın makamında görüşmüştük efendim. Ben Bulgar Petrus, tütün tüccarı.
Ha, hatırladım. Bir mahsuru yoksa siz kalın. Sizinle konuşacaklarım var Petrus Efendi.
Nasıl isterseniz.
Ama önce kaymakam.
Ama efendim, Kaymakam Bey şu anda...
Kaymakam! Kaymakam! Nerede bu adam?
Ben de onu söyleyecektim efendim. Kaymakam Bey çarşıya kadar indi.
Mesai saatlerinde gezmeler. Mazhar Paşa'nın emirlerini hiçe sayıp keyfi uygulamalara girişmek. Âlâ kaymakam efendi, âlâ. Bana bir kahve yapın.
Tamam getirem.
Siz çıkabilirsiniz komutan. Ben Petrus Efendi ile konuşacağım.
Emrinizdeyim efendim.
Şimdi 43, 43, 5 daha, 44, 45, 6, 5 daha, 40, 47, 48, 49, kat 10'da 50.
Ramiz Baba. Ramiz Baba.
Şaşırttırma 52, 53, 54, 100, 50 daha.
Ramiz Baba.
Ya karıştırma aklımı, karıştı hesaplar. Allah Allah. Ne var Ramiz Baba, Ramiz Baba?
Ne yapıyorsun Ramiz Baba?
Bu borcumuzu hesaplaydım.
Ne borcu?
Senin düğün borcun.
Ha. Ne kadar borcum var Ramiz Baba?
300 akçe K. Bir sene yemeden içmeden biriktirsem gene de ödeyemem.
Bende biraz birikmiş akçe var Ramiz Baba.
Sahi mi, ne kadar var?
2 akçe.
Ha, 2 akçe güzel. 300 akçe, çık 2 akçe, kaldı 298 akçe. Ne demişler? Akıllı düşünürken tebüle deliler düğün yapar. Çekil, çekil önümden, çekil.
Ramiz amca? Ramiz amca? Ne oldu, küs müyüz yoksa?
Oo, amca senin kaymakamı. Olur mu öyle şey, ne kismetse. Ben dalgınım. De üşütmüşüm biraz güsüme indi. Onun için.
Ha öyle mi?
Öyle.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın. Bana müsaade.
Hasan? Nesi var?
Çok dertli, çok.
Yapma be Hasan, ne oldu gene?
O kadar borcu var ki kaymakamın. Benim düğünü yaptı ya kendisi.
Evet.
Çok borca girdi. İstersen gel benim dükkana bir kahve mi içesin? Konuşuruz, ben sana anlatırım.
Peki.
Gel hadi buyurasın.
Ayaklarım şişti. Tabanlarım su topladı. Belim eğrildi. Sen nasılsın, iyi misin? İyisin, iyi.
Namık'la tanışasın, hazır mısın Namık?
Efendim?
<laughs> Efendiler götürsün seni be. <laughs>
Ya Vahide ne diyorsun gene ağzının içinde vıyır vıyır?
Burası hakiki Namık'ın evi. Yalancı Namık, yürü.
Münevver! Kız Münevver! Münevver!
Aa, kız Fatma sen misin kız? Hoş geldin. Hangi rüzgar attı kız buraya patlamayasın gel. Ay hoş geldin.
Bunun neresi teste benziyor?
Sus, duyacak.
Namık gel.
Ana, bize kim geldi?
Fatma teyzen gelmiş.
Öyle mi?
Öyle.
Kim Fatma teyze? Bu mu Fatma teyze?
Bu Fatma teyze.
Öyle mi?
Evet.
Bu mu Fatma teyze?
Bu oğlum, bu Fatma teyze.
Bu Vayda ablan çocukum. Fatma benim.
<laughs> Dur.
Bu güzel kız kim?
Sakın ayıp ile konuşma çocuğum. Aldırmayın. Hadi buyurun içeri girelim. Hadi yürü.
Bak, çok kuvvetliyim.
Ah çok kuvvetlisin. Aldırmayın. Gel, gel. Buyurun. Gel, gel benimle. Hadi buyurun, buyurun. Gelin içeri.
Namık hiç değişmemiş değil mi kızlar?
Öyle ana vallahi hep aynı.
Nasıl beğendin mi hakiki namı? Yalancı namı.
Bu ne be?
Teşekkür ederim. Buyurun.
Şimdi Stefan Efendi, sizden bir şey rica edeceğim.
Söz mü kaymakam bey? Buyurunuz.
Ramiz Efendi ile ilgili. Duydum ki hem size hem de çarşı esnafında bayağı bir borcu birikmiş.
Evet.
Alacaklılar sıkıştırır dururmuş.
Doğru.
Şimdi sizden ricam bu borcu biraz ertelemeniz. Stefan Efendi biliyorsunuz düğünleri basıldı. Çok zor durumda kaldılar.
Biliyorum. Biliyorum kaymakam bey.
Şimdi bunu alın lütfen. Borcunun bir kısmına mahsuben. Ve çarşı esnafıyla da konuşun. Borçlarını biraz ertelesinler. İlla ki bir teminat istiyorlarsa o teminat benim.
Gel. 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 Ha, süt ineciğim. Benim evimin ekmeği. Yüreğimin can köşesi. Senin o gül memelerinden ne sütler aldım. Sattım her bir yere. Acı tatlı günlerimiz oldu seninle. Ama vardır benim çok borcum. Pür sıçanda hiç kimsenin suratına bakamayayım. Borç yüzünden. Düşündüm düşündüm. Ben seni satmaya karar verdim. Affet beni be. Affet. Kamuş. Kamuş. Veren durgarım oy. Prostimi, istoto, itebete çeka.
Ramiz Efendi. Neredesin be more Ramiz Efendi?
Baytar Efendi, ayrola!
Seninle konuşayım geldim Ramiz Efendi.
Ne istesin benimle konuşasın?
Bilirsin işte. Benim torunla senin kızın meselesini.
Demek öyle.
Öyle.
O senin ayısız torun geldi buraya. Ne laf dinledi, ne söz dinledi. Girdi evimin içine.
More aklı başında dildir onun.
Öyleyse aklını başına topla ayırsızın. Ondan ötürü kumrum ölü de. Bir sıçana rezil oldum. Hiç kimse benimle konuşmayı, süt almayı. Borçlarım bini aştı Baytar Efendi.
Eğer ne desen haklısın. Dünya kadar haklısın Ramiz Efendi.
Haklıyım ya. Yerden göğe kadar haklıyım ben.
Bana bak Ramiz Efendi. Ne bağırışısın bana be Mora.
Kızmakta da haklıyım, bağırmakta da haklıyım.
Ben senden özür dilemek için geldim Ramiz Efendi. Torunumun o akılsızlığı için özür dilemeye geldim.
Kusura bakma Baytar Efendi. Ben işte öfkemden bağırayım. Gel, geç, geç. Geç, gel.
Bu gece burada kalacağım Petrus Efendi. Gönlüm eğlenmek ister. Ne demek istediğimi anladınız mı?
Anladım efendim. Madem gönlünüz öyle çekmiş, bu gece sizin için eğlencenin alasını hazırlatırım.
Âlâ.
O halde geç vakitte ben sizi aldırırım. Efendim, şimdi müsaadenizle.
İçeride mi?
Hoş geldiniz Kaymakam Bey.
Oo kaymakam efendi. Yoksa geleceğime haber almadınız mı?
Aldık.
Öyleyse niye makamınızda değilsiniz? Neden karşılamaya gelmediniz beni?
Çok daha mühim işlerimiz vardı.
Öyle mi?
Öyle. İndirin ayaklarınızı. İndirin dedim. Bu ne küstahlık?
Sen kendini ne zannediyorsun kaymakam? Senin karşında kimin olduğunun farkında mısın? Ben Manastır valisi Mazhar Paşa'nın mahdumuyum.
Birinin oğlu olmak askerlikte rütbe değildir. Ama kim olduğunuzu biliyorum.
Size Rum ve Bulgar çetelere karşı herhangi bir harekette bulunmamanız emredilmişti. Oysa öğreniyoruz ki Mazhar Paşa'nın emirleri hiçe sayılarak çetelerle çatışmalara girilip pek çok kişinin ölümüne sebebiyet vermişsiniz.
Ölümünden üzüntüyle bahsettiğiniz kişilerin aylardır onlarca Müslüman köylünün canını alan, Devleti Osmaniye'yi parçalamaya çalışan caniler olduğunu unutuyorsunuz.
Babamın emirleri gayet açıktı.
Ben doğru olanı yaptım.
Sizin vazifeniz kendi başınıza kararlar verip keyfi uygulamalara girişmek değil, babamın emirlerini yerine getirmektir. Sanıyorum çok kısa zamanda bu koltuğu işgal edemeyeceksiniz kaymakam efendi.
Komutan Bey, yakalanan çete mensuplarının manastır hapishanesine sevki için gerekli hazırlıkları yaptınız mı?
Yaptık efendim.
Güzel. Öyleyse Abdül Bey, Kolağası Abdül Bey, eşkıyaları alıp manastıra dönebilir.
Ne zaman gideceğime siz değil ben karar veririm. Ama şunu iyi bilin ki en kısa zamanda paşa babamla konuşup bu görevden azledilmenizi sağlayacağım.
Henüz azledilmediğime göre size odamdan çıkma emrini verebilirim. Odamdan çıkın. Çıkın!
Zarife iyidir değil mi?
Zarife yok. Anasıyla bir akrabamıza gönderdim Baytar Efendi.
İyi etmişsin Ramiz Efendi. Ne kadar zor durumda kaldığınızı bileyim. Benim o akılsız torunumun yüzünden başınıza gelmedik kalmadı. Onu da bilin. Ama ne yazık ki özür dilemekten başka bir şey gelmiyor elimden. Sen de bunu bil.
Bileyim, bileyim. Bileyim.
Saydan mı? Hiç kimse süt almay senden ha?
Almaylar.
Borcun da var değilsin. Peki ne yapacaksın şimdi ha?
Düşündüm, düşündüm. Süt ineciğimle kamuşu satmaya karar verdim.
Ne değilsin be more Ramiz Efendi?
Alacaklılar der ödeyesin borcunu kısa zamanda. Başka çarem yok.
Kız Vahide, bırak ben sonra kaldırırım, ben aralarım.
Yok yok Münevver teyze ben yapar o yapar. Eline sağlık Münevver, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun Fatma. Bak misafir umduğunu değil bulduğunu yerimiş. Artık akşama bir şey beraber yaparız sana.
Yaparız yaparız, eline sağlık.
Elinize sağlık Münevver teyze.
Afiyet olsun çocuğum benim.
Ana lazım biz gidelim artık, yolumuz uzun.
İsla değilsin. Akşama kadar yetişirsiniz. Yorgunluğunuzu aldınız mı?
Ben aldım yorgunluğumu. Sen lazım sonra Namık almış mı yorgunluğunu?
İyiyim sağ ol.
Mustafa'ya istedim de.
Niçin demedin o vakit? Niçin Namık dedin o vakit?
Ana.
Hadi o zaman biz kalkalım.
Ana.
Yolunuz açık olsun çocuk.
Ana Zarife gitme değil mi? Kale Zarife değil mi? Söyle ana kalsın. Söyle. Söylesene.
Kalacaklar be çocuğum, kalacaklar. Zarife de Fatma teyzen de bu gece misafirimiz olacaklar. Kalacak.
Ne?
Bu çocuğun tası atmış.
Ne? <clears throat> Haydi o vakit çıkın yola, dünün Sagatepe'den enin Güllük Deresi'ne yetişin doğru sütçünün evine. Haydi. Vay de sana emanet Namık.
Niçin bana emanet emiş? Vahide?
Ben Mustafa diyecek idim.
Niçin demedin o vakit? Niçin Namık dedin o vakit?
Hey Allah'ım şaplandım ben şimdi.
Hadi biz gidelim. Vahide bana emanet. Namık da sana emanet Fatma teyze.
Ey, haydi.
Cabbar Efendi, isteyim sana bir şey söyleyeyim.
Söyle.
Sen hep benim şu süt inecigimi isteydin, değil mi?
İstedim de. Ah, ah.
Ah ah bitti bitti ah ahlar. Kapandı o mesela.
Tamam. Vazgeçtik ister istemez. Ah.
Bak hala ah, ah yok bitti kapandı.
Tamam öyle olsun tamam hadi.
Şimdi sen söyle bana, ister misin süt inecigimi?
Sen süt inecigini mi sataysın?
Söyle.
Onu satarsan neyle geçineceksin? Yani alin nice olur?
Geç oraya, girme o meselelere. Ben karar verdim, satam sana inecigimi.
Ramiz, doğru söyle, çok borcum vardı değil mi? Bu düğün meselesinden sonra sağa sola.
Girme dedim o meselelere.
İyi, iyi tamam.
Geç ona. Şimdi
Ramiz, İstiysen sana biraz borç para vereyim.
Cabbar Efendi ben borç istemeyim.
Tamam, tamam.
Şimdi sen söyle bana.
Hı.
Süt inecigimi alay mısın yok mu?
Tamam alayım, tamam.
Alıysan al öyleyse. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Haydi anlaştık. Cabbar Efendi sen iyi bir dostsun.
Sen de öylesin Ramiz Efendi, sen de.
Sade bir şartım var idir.
Ne şartı?
En kötü durumda bile bu ineci yemek kesmeyeceksin.
He? Yapmayasın Ramiz Efendi, bilirsin ben kasabım.
Bilirim ama bak ben ne derim dinle. En zor durumda bile kesmeyeceksin.
Tamam, tamam.
Süzme. Sağ ol. Ver bir buçuk.
Delirdin mi bir adam şey adam bir gören olacak. Hayır istem. Görecekler.
Ver ver. Ben göstermeden öperim.
Madem istiyorsun o kadar öp bakalım. Gel.
Aa!
Evet.
Bu arada ineciğin yanında kabuşu da sattım sana.
Kamışı da mı?
Kabuşu da ikisi beraber.
İyi güzel. O zaman yapayım ben de onu sucuk.
Ne dedin sen?
<laughs> İnandın mı? <laughs> Ramiz Efendi.
Ha.
Meraklanmayasın.
Ha.
Elin düzelene kadar ikisi de bana emanettir. Söz.
Sağ olasın, sağ olasın.
Burada ne kalaysın senin için iyi olacak. İnşallah abla. İyi olacak, iyi olacak. Her şeyden uzak, kafan dinlenecek. İyi ol kız kardeşim, sağlıkla kal. Peymana.
Haydi. Yavrum hadi çocuğum. Ben gitmem çocuğum, ben kalayım burada.
Doğru, kalasın.
O da gitme, o da kale burada.
Zarife gitmey mi? O vakit ey, sen de kal.
Neyse olasın. Haydi, haydi, haydi Allah'a emanet olun, haydi.
Hadi kendine dikkat et Namık.
Öyle mi?
Öyle.
Gel bakayım sen. Haydi.
Bak, Zarife ile Fatma teyzem burada kalıyorlar.
Hoş geldi Atsu dede.
Alex nerede kızım?
Ahırda.
Ahırda mı?
Ahırda.
Alex!
Efendim dede.
Kazık kadar adam olmasaydın senin ağzını da burnunu da dağıtırırdım şimdi.
Dede.
Sus! Konuşma. Beni dinle.
Dede yapma.
Sofi ile evleneceksin. Sütçünün kızını kafandan, kalbinden, her yerinden atacaksın. Unutacaksın onu. Ne hakkın var be o insanlara bu kadar acı çektirmeye ha?
Ben de acı çekeyim dede.
Sus! Beni dinle! Küçük kız kendisini öldürmeye kalkmış senin yüzünden. Ramiz Efendi'den kimse süt almayı sebebi sensin. Borcu var ödeyemeyi senin yüzünden. Tek inecigi var onu da satay senin yüzünden. Daha ne söyleyeyim sana be more? Daha ne söyleyeyim?
Sofi ile evleneceksin, işte oka. Sen de sevginle unuturacaksın o kızı. İşte oka.
Kız şişelerim benim, gelin.
Babişko. Hoş geldin Ramiz dede.
Hoş bulduk kızlarcıklar.
Hoş geldin babiçko.
Hoş bulduk Hatice.
Hoş geldin Ramiz Aga.
Hoş bulduk Zehra.
Hayırdır babiçko? Niçin bu kadar erken geldin?
Ha, yok bir şey, canım çalışmak istemey.
Petrus Efendi, hoş geldiniz civanım. Gir içeri, gir, gir. Buyur, buyur.
Girmeyeceğim şimdi. Bu akşam çok mühim bir misafirle birlikte teşrif edeceğiz.
Başımızın üstünde yerin var Petrus Efendi. Kim olur bu mühim misafir?
Manastır valisi Mazhar Paşa'nın oğlu Abdül Bey.
Oo, rahip, pekala, pekala buyursunlar.
Siz gereken hazırlıkları yapın, başka kimseyi almayın içeri. Biz tedbirli kıyafet geleceğiz, kimsenin haberi olmasın.
Elbette Petrus Efendi, sen nasıl istersen.
Haydi bakalım Elefteri, yüzümü kara çıkarma. Hadi.
Ramiz Baba! Ramiz Baba! Ramiz Baba! Ramiz Baba! Nereye gidebilir bu adam?
Vahide. Vahide yavaşla biraz. Yorulacaksın, daha yol uzun.
Ben yorulmam. Ama bana değsen ki ben yorulurum. Yavaşla o başka.
Vahide, dur biraz. Gel şurada oturalım. Anlatacaklarım var.
İstemem.
Mühim ama.
İstemem dedim.
Ya bir dinlesen anlayacaksın beni.
Yetti bana ne kadar dinledim. Artık yoktur vaktim dinleyen senin o mühim yalanlarını.
İnatçı. Hür sıçan keçisi. Bilirim ben sana yapacağımı.
Hatice! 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 Ha.
Ne oluyor Hasan?
Hatice! Ben Ramiz babamı arayayım. Çok endişeleneyim onun için. Böyle bir tuhaf oldu. Böyle suratı asıldı. Kamburu çıktı. Gözleri böyle çukura kaçtı.
Hasan!
Ha Hatice bugün ne oldu biliyor musun? Ben bugün kaymakamı gördüm. Dedi, o Hasan nasılsın dedi. İyiyim kaymakam, sen nasılsın dedim. Ben de iyiyim dedi. Ramiz amcam nasıl dedi. Dedim Ramiz amca iyi değil dedim. O kadar borcu var ki dedim.
Sen ne dedin ne dedin?
Ha Ramiz baba, kaymakam Dilaver'i gördüm. Büle büle Ramiz babamın o kadar borcu var ki dedim. Esnafla konuşsan da dedim. Bunun borcunu bir ütelesen dedim. O da sen hiç merak etme Hasan dedi. Ben esnafla konuşurum. Ramiz amcanın borcunu üteletirim dedi. Ama bunu Ramiz amca duymasın dedi. Öyle iyi bir insan yani.
Rezil olmadığım bir kıza kaymakam kalmış idi. Ona da beni sen rezil ettin. Bukacam seni, bukacam seni.
Ramiz baba!
Ah! Allah kahretsin.
Ne oldu Mustafa Paşa?
Ne paşası be, dalga geçme. Ayağımı burktum galiba.
Bakayım. Pertmemişsin, pertmemişsin, yok bir şey. Haydi.
Ne demek pertmemişsin be? Benden daha iyi mi bileceksin? Hekim olan benim. Yağmur da geliyor.
Geliyor ya. Rahatını bozma sen. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Belki çünkü kar da gelir, ayıp olmaz.
Doğru. Gel.
Ne?
Ne vahide? Ben bu halde yürüyemem.
Ne yapayım? İster misin sırtımda taşıyayım?
Fena olmaz. Gel hadi gel. Kaldır. Şuradaki tepeye gidelim. Belki sığınacak bir yer buluruz.
Allah'ım ya Rabbim, ey gel. Yürü.
Yavaş.
Buyur babiçko, sofra hazır.
Ben senin kocanla yemek yemem.
Ayda babiçko, hatırım için. Bak kızancıklar da acıktı. Sensiz hiçbirimiz yemeyiz.
Öyledir Ramiz Aga, yemeyiz. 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 Yemeyiz.
Geleyim ama bu kızancıklarla Meyrem'in hatırı için bilesiniz. Hadi bakalım. Sen geç bile.
Baba,
Biliyordum ben. Biliyordum ben başıma gelecek. Onun için dedim. Namık dedim. Kal dedim. Lazım değil gelesin dedim. Bak görüyor musun bilmeyesin nasıl yürüyesin. Pertesin ayağını düz yolda Namık.
Bana Namık deyip durma. Benim adım Mustafa. Sabahtan beri konuşuyorsun be. Bu yağmurda nasıl yürüyecektik?
Yürürdük efendim, ben yürürdüm.
Ha, yürürdün yürürdün.
Yürürdüm.
Ha, aferin, çok güzel yürürdün.
Yürürdüm. Ne yaparsın sen be?
Ne yap ne? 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 Donayım mı?
Aman! Aman aman! Donma! Hasta olursun sonra. Hassas Namık, narin Namık.
Şurada odunlar var. Bari şunları yakayım da ısınırız. Sen de belki susarsın.
Ha, yak bakalım bilirsen yakasın.
Mayın.